Öğretmenlere, öğretmen olmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Şimdi öğretmen olmak isteyenlere ne söyleyeyim? Çocukları sevmeyen öğretmen olmasın. Ben dünyanın en iyi mesleği ne diye soruyorlar. Ben sınıf öğretmenliği diyorum. Gerçekten dünyanın en iyi mesleği. Sevilen her çocuk güzeldir. Benim zamanımda 18 tercih vardı. Hukuka falan da puanım yetiyordu. 18'inde öğretmenlik seçtim. Çünkü fıtratıma uygun. Çocukları seviyorum ve hayatım boyunca mutlu olacağım bir mesleği yapıyorum. Eğer çocukları sevmiyorsa yol yakınken hepsi ayrılsın. Çünkü öğretmenlik böyle diploma işi değildir. Öğretmenlik adanmışlık işidir, insan olmaktır, insan yetiştirmektir. Çünkü yetiştirdiğiniz insanlar eğer güzel yetiştirdiğiniz için ülkemiz için düşünecekler, karar alacaklar, ülkemize fayda sağlayacaklar. Eğer çocuğu düzgün yetiştirmediğinizde defolu ürün yetişirse ülkemize bela olarak dönüyor. Dün problem olan, bugün problem olan yetişkinler dün bizim ihmal ettiğimiz çocuklardı. Yarın problem olacak yetişkinlerse bugün ihmal edeceğimiz çocuklar olacak. O yüzden öğretmenlik öyle, gerçi toplumumuzda çok bir eskiden bir itibarı vardı, azalıyor yavaş yavaş ama bizim öğretmenliğin itibarını milletvekillerinden, cumhurbaşkanından daha çok seviyeye getirmemiz lazım ki Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk buna sık sık atıf yapmakta.
Maalesef.
Yani bir sınıfa geldiğinde öğretmen ayağa kalktığında sen dersine devam et. Yani sen benden önemlisin. Çünkü geleceğin bilim adamlarını da, hakimlerini de, savcılarını da, öğretmenlerini de, polisleri, herkesi öğretmen yetişiyor. Öğretmenin elinden geçiyor. Eğer ürün defolu çıkarsa bela olarak dönüyor. Eğer güzel yetişirse ülkemiz daha güzel, aydınlık günlere kavuşmuş olabilir. Mesela her öğretmenin sınıfta bir öğrencisi vardır ama her öğrencinin sınıfta bir öğretmeni yoktur. Her öğretmen sınıfta birkaç kişiyle dersi işler ama her öğrenci sınıfta bir öğretmeni yok. İşte o bizim en arka sırada oturan, dersten kopmuş çocuğu da eğitime katmamız lazım. Biz ne yaparız? Genelde birincileri, ikinci, üçüncüleri alkışlarız ama o %97, %98 geride kalmış çocuklara gerekli şeyi yapmayız. Yani özeli biz en sondaki çocuğu eğitime kattığımız zaman öğretmenlikten bahsedebiliriz ve sınıfta her öğrencinin ayrı ayrı öğretmeni olmakla öğretmenlik mesleği daha güzel olur. Ve kendimizden esirgenmesini istemediğimiz şeyi de o çocuklardan esirgemememiz lazım. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Mesela düşünün, Kanunu en üst sınırlardan yana kullanan bir hakimin karşısında, yani masumları içeri atan bir hakimin karşısında olmayı kim ister? Veya yüksek teknoloji bir hastanede hastalarını ölüme terk eden bir doktorun
Hastası olmayı.
hastası olmayı kim ister? İşte notunu silah olarak kullanan bir öğretmenin de sınıfında, yani sınıfta bir kaos olarak geçen, notunu silah olarak kullanan sert bir öğretmenin sınıfında da olmayı hiçbir öğrenci istemez. O sınıfta da okumak istemez. Eskiden elektriğin olmadığı zamanlarda eğitim her türlü devam ediyordu. Ama gönül ışıklarının söndüğü bir ortamda o eğitim devam etmiyor. O çocukla o gönül bağını kurmanız lazım. Ona hayat bağı olmanız lazım. Onu kendisini sarsacak bütün fırtınalardan korunma yollarını daha çocukken öğretmek lazım. Bu masum yavruları sevin. Bu masum yavrulara değer verdiğinizde bu çocuklar dediğim gibi ülkemiz için düşünecekler. Elinizden geldiğince de güzel bir eğitim vermeye çalışın diyorum.
Çok teşekkür ederiz Metin Bey. Çok önemli bir konu.
Ben teşekkür ederim.
O yüzden kesmedik. Böyle vaktimizi de bayağı açtık ama dediğim gibi önemli bir konu. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten işte çocuklar o kadar önemli ki işte bulunduğumuz zamanda evet biz bu zamanın sahibiyiz ama onlara vereceğiz, terk edeceğiz bu zamanı, bu yerleri. Onlara muhtaç kalacağız. Onların cerrah olanları olacak, savcı olanları, hakim olanları karşılarına geçeceğiz. İşte o zaman utanmadan bakmak lazım yüzüne. O yüzden bugünden bunları düşünmek gerekir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.